Kolej giriş sınavlarının ilk basamağı yirmi beş Ocak'ta gerçekleştirilecek. Milli Eğitim Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamaya göre devlet kolejlerine devam etmek isteyen öğrencilere yönelik düzenlenen K G S sınavlarının ilk basamağı K G S bir yirmi beş Ocak Cumartesi günü gerçekleşecek. Türk Maarif Koleji, Gazi Mağusa Türk Maarif Koleji, on dokuz Mayıs Türk Maarif Koleji, Güzelyurt Türk Maarif Koleji, Bekirpaşa Lisesi Kolej Sınıfı ve Hala Sultan İlahiyat Koleji'nde eş zamanlı olarak iki oturumda yapılacak sınavın birinci oturumu dokuz on otuz saatler arasında, ikinci oturumsa on bir on iki otuz saatler arasında gerçekleştirilecek. K G S kapsamında Türk Maarif Koleji'nin yüz otuz, Gazi Mağusa Türk Maarif Koleji için yetmiş beş, on dokuz Mayıs Türk Maarif Koleji için elli, Güzelyurt Türk Maarif Koleji için elli, Bekirpaşa Lisesi Kolej sınavı için yirmi beş, Hala Sultan İlahiyat Koleji için yüz yirmi kontenjan bulunuyor. Sınav merkezleri aynı zamanda kayıt merkezi durumda olduğundan sınava katılmak isteyenlerin on Ocak tarihine kadar okul saatlerinde sınavların gerçekleştirileceği okullara kayıt yaptırabilecek.